Gözlerinde.
Nasıl olmuş arkadaşlar? Arkadaşlar herkese tekrardan selam, günaydın. Bugün e, her şeye evet videosu çıkıyoruz. Eh, merhaba. Her şeye evet demeye hazır mısın? Hazırım tabii. Hazırım. Her şey. Her şeyi alacak. Alacak mıyım? Hı. Sıç. Arkadaşlar e, bu arada bugün saat on dört buçuk gibi efsane ötesi bir video gelecek. Sakın kaçırmayın. Aynen. Dans dans. Bu arada arkadaşlar saçlar nasıl olmuş? Ben alışamadım. Siz de alışırsınız umarım. Şimdi A V M'ye gidiyoruz değil mi? Yes. Oradan bir şey gidiyoruz. Bey. Bey. Baby şey ne? Bebek şeysiz. Bebek şeysiz ne ya? Hazır mısın? Evet. Başlıyoruz. Bunu alabilir misin? Evet. Arkadaşlar hiç hayır, hayır diyemem ama. Bugün, çünkü bugün her şeye evet yirmi dört. Alalım hadi. Bu ne? Kaç para ki? iki yüz T L. Emin misin? Yes. Alalım tamam, evet. Eh, yine şey olacak. Bunu üç bin T L çüş. Alalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar para bitti. Keyfim geçti. Senin için zaten hep keyfim geçmişti. Benim param gitti amına koyayım. Her neyse arkadaşlar. Biz eve gidiyoruz. Burada sır. Hava bayağı soğuktu. <laughs> Evet, ben video video. Kendinize çok iyi bakın. Bye.